Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinize razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu <clears throat> hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ee, Çukurova ve GAP bölgesi e, yardım kervanı, Umut Platformu Yardım Kervanı toplantısını inşallah Teala e, gündemine e, inşallah Teala ele alacağız. Bugün onu konuşacağız. Bugün inşallah Teala e, final toplantımızdır. E, Ramazan'la inşallah Teala ilgili çalışmalarımızı e, startını vereceğiz. E, bu vesileyle bir araya gelmiş e, inşallah Teala bugün bunları konuşmaya çalışacağız.
Kelime konuşun abi.
Konuşuyormuş gibi yap.
Yeter.